Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Tesla bobini yapacağız. Dostlarım ben Tesla bobini sarmak zorunda kaldım. Bayağı bir uğraştırıcı. Videoda göstermek çok uzun olurdu. Bunu 200 tur sarmanız lazım. Bu yaklaşık benimki 200-220 tur oldu sararken. Sıkıntı olmaz. 300 tura kadar yolumuz var. Ama tel kısıtlı olduğu için 200 tur sardım ben. Onu da söyleyeyim. Bir adet 2N222'lik 2N222 miydi bakayım? Aynen 2N222'lik transistörümüz lazım. Yazısı öne bakacak dostlar. Şöyle şu şekil. Yazısı öne baksın. Bir adet 22K direnç lazım dostlarım. Şöyle. Dostlarım direncin ucunu transistörümüzün orta yerine lehimlememiz lazım. Kırmızılar yukarıda olacak. Dostlar az önce yanlış söyledim. Kırmızılar aşağıda. Transistör diyorum direncimizin. Altın uç dediğimiz yukarıda olacak. Şöyle dilerseniz pastamızı sürmüştük zaten. Lehimimizi yapalım. Hazır bulunsun. Ben de niye bunu acele ettim bilmiyorum ama. Şöyle diyotumuzu lehimini yaptık. Şimdi de bobinimizi sabitleyelim. Şöyle bol bol bobinimizi sabitleyelim. Şöyle sabitleyelim dostlar. Dostlarım bobini 200 tur saracaktık. Söyledim değil mi onu? Söyledim. Şöyle izoleyi yavaş yavaş soyun. Evet, soyduk. Ve lehimleyeceğiz dostlarım. Şöyle.
Şu uca lehimleyeceğiz dostlar. Direnci attığımız yere lehimledik. Evet. Az önce transistör terslenmiş. Yazılar öne bakacak dostlar bu arada. Dirence şey yapmıyorum. Silikon yapıştırmayacağım. Zaten ısınıyor. Bir de silikon zarar vermesin. Bize şöyle bir kablo lazım dostlarım. Ama önce şöyle bu ucunu açalım. Ve şöyle tahtanın üzerine lehimleyelim. Lehimleyelim diyorum, pardon. Silikonlayalım ve kurumaya bırakayım ben. Dostlarım şöyle sıkıca, sıkıdan biraz gevşek. 1, 2 ve 3 tur yapalım. Hatta 2 tur yapsak yeter dostlar. 3 tur bence çok. 2 tur yapalım. Ve şuraya silikonlayacağım. Dostlar bu Tesla'nın en büyük hayallerinden biriydi ama deli damgası yedi. Evet, bunu da şu direncin, şu kabloyu da doladığımız kabloyu da direncin bu ucuna doluyoruz dostlarım. Yani lehimliyoruz. Evet, lehimledik dostlarım. Dostlar özür dilerim. Yanlış yere yaptım. Bunu transistörümüze, yani şuraya lehimleyeceğiz dostlarım. Şöyle. Şu kabloyu da şöyle doluyorum dostlarım. Şöyle yapıştıra yapıştıra. Dostlarım getirdiğimiz şu kabloyu da şu direncimize bağlayacağız.
Şu ucunu açayım ben. Şöyle iki tane kabloyu yan yana bağlıyoruz. Pasta olmazsa biraz zor tutturursunuz lehimi. Şöyle direncimizi de şuraya tutturuyorum dostlarım. Evet, bunu da şöyle lehimledikten sonra şöyle kalkmasın diye silikonluyorum. Bir tane devreye anahtar koymam lazım dostlar. Şöyle anahtarımızı sökelim. Ve şuraya takayım ben. 9 voltluk pil yatağımı artı ucunu anahtarımıza bağlıyorum. Bağladım böyle. Ve anahtarımızı şuraya silikonladım. Dostlar, eksi ucumuz kaldı. Eksi ucumuzu da şurada gördüğünüz gibi transistörün bir ucu boş kalmıştı. Oraya lehimleyeceğim. Bu kadar basit dostlar. Şimdi testine geçeceğim. Evet dostlar, floresan ampulümü düğme kapalı olabilir. Gördüğünüz üzere Tesla bobinimiz ampulümüzü yaktı. Şöyle bir ışığı kapatayım ben. Flaşımı da kapatayım ben.
Gördüğünüz üzere deney başarılı oldu arkadaşlar. Şöyle ışığı yakıp geliyorum hemen. Dostlar, aklınıza herhangi bir şey takıldıysa yorumlarda sorabilirsiniz, bana ulaşabilirsiniz. Her zaman cevap veririm. Kullandığım malzemeler 200 tur sarılmak üzere tel ve bu ne diye sorarsanız muhabbet kuşlarının suluğu var ya, onu kullandım. Aslında şurayı kesebilirdim. Keşke 300 tur yapsaydım. Belki daha yakından yanabilirdi ama gene de idare eder dostlar. Bir bağlantımız zaten yanıyor. Şöyle kullandığım malzemeler 9 volt pil, kablolar, anahtar, 2N 222 transistör ve 22K direnç kullandım. Aklınıza herhangi bir soru olursa çekinmeden söyleyin dostlar. Hoşça kalın, abone olun kanala ve videoyu beğenin. Beğenmediyseniz de neden beğenmediğinizi yazarsanız sevinirim. Hoşça kalın, bay bay.